Merhaba arkadaşlar. Doğal Afetler dersimizin 12. bölümüyle birlikteyiz. Bu dersimizde kentleşme, kentleşmede yer seçimini belirleyen unsurlar ve sağlıklı bir şehrin nitelikleri konularından bahsedeceğiz. Kentleşmede yer seçimini belirleyen unsurlar sırasıyla aşağıdaki gibidir. Su kaynaklarına yakınlık, taş ocaklarına ve madenlere yakınlık, fayların konumu, bölgenin litolojisi, ulaşım imkanları, hizmet ve altyapı varlığı, iklim, yeryüzü şekilleri, toprak ve ekonomik kaynaklardır. Kentleşmede yer seçimini belirleyen unsurlara kısaca bakacak olursak, iklim. Dünyada orta kuşak karalarında iklim koşulları uygun olduğundan nüfus fazla iken çöllerde, kutup bölgelerinde, bataklıklarda ve yüksek dağlık alanlarda iklim şartları uygun olmadığından nüfus çok azdır. Yeryüzü şekilleri. Dağlık ve çok engebeli ve yüksek sahalar, yerleşmelerin kurulmasını ve gelişmesini önemli ölçüde engellemektedir. Buna karşılık düz ovalık alanlarda tarım, ulaşım ve sanayi faaliyetleri daha çok geliştiğinden nüfus fazladır. Toprak, verimsiz toprakların bulunduğu yerler nüfusça fakir iken verimli toprakların bulunduğu yerler nüfusça zengindir. Örneğin Çukurova ve Ege ovaları gibi. Ekonomik kaynak. Ekonomik kaynakların fazla olduğu, sanayi ve ticaret faaliyetlerinin yoğun olduğu, maden ve enerji kaynaklarının çok bulunduğu yerlerde nüfus yoğunluğu artmaktadır. Su kaynakları. Tarım, günlük kullanım, sulama, insanların temel ihtiyaçlarının karşılanmasında suyun önemi büyüktür. Çok eski zamanlardan beri insanlar hep suyun olduğu yerlere yerleşmişlerdir. Taş ocakları ve maden yataklarına yakınlık. Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti olan Konya'nın yerleşim tarihinde Can Hasan, Çatalhöyük ve Erbaba kazılarının sonuçlarına göre Neolitik çağa kadar uzanmaktadır. Fayların konumu ve litoloji. Kentleşmede fay hatlarına yakınlık şüphesiz göz ardı edilemeyecek bir olgudur. Ulaşım ve altyapı. Ulaşım ve karayolları alanındaki gelişime paralel olarak köyden kente göç de kolaylaşmıştır. Sağlıklı bir şehrin nitelikleri şunlardır. Yüksek kalitede temiz ve güvenli bir fiziki çevre, buna barınma kalitesi dahildir. Şu an istikrarlı olan ve uzun vadede de sürdürülebilir bir ekosistem.
Güçlü, karşılıklı olarak destekleyici olan ve istismarcı olmayan bir toplum. Hayatlarını ve esenliklerini etkileyecek kararlara katılımcı ve bu kararları kontrol eden bir toplum. Şehrin tüm insanların temel ihtiyaçlarını karşılaması, farklı deneyim ve kaynaklara erişim ve farklı etkileşimlerle haberleşme imkanı. Çok yönlü, canlı ve yenilikçi bir şehir ekonomisi, geçmişin ve şehir sakinlerinin kültürel ve biyolojik mirasla diğer grup ve bireylerle bağlarının azaltılması, bahsi geçen karakteristikler ile uyumlu ve bu karakteristikleri güçlendirecek bir yaklaşım. Herkesin yararlanabileceği kamu sağlığı hizmetleri ve tıbbi hizmetler ve yüksek bir sağlık statüsüdür. Doğal afetler dersimizin 12. bölümünü ele aldık. Bu kapsamda kentleşme, kentleşmede yer seçimini belirleyen unsurlara ve sağlıklı bir şehrin nitelikleri konularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.